Herkes adına.
Eyvallah, eyvallah. O sizin yüceliğiniz. Evet sevgili canlar, ben burada bir şiir, kendi sesimizle, nefesimizle bir şiiri, özümüze ait olanı sizlerle paylaşalım efendim. Sen ummansın, bizler zerreyiz dostum. Gönlümün bahçesi, hünkâr merhaba. Gece gündüz hak aşkına geldigim, evrenin güneşi, evrenin güneşi Ali merhaba. Erenlere doyum olmaz bilirim. Ben pirimin ardı sıra gelirim. Sen olmazsan dünya malın neylerim? Kemaletli, kemaletli Atatürk'üm merhaba. Aşk ile bakarsan hikmetler açar. Evliya şehrinde gerçek hal saçar. Pirimi, pirimi üzersem özüm hor bakar. Kerbela'nın ruhu, Kerbela'nın ruhu şahım merhaba. Arif-i billahlar seçilir gelir. Kusuru olanlar kendini bilir. Hakkın karşısında benliği erir. Celal Abbas, Celal Abbas varlığımsın merhaba. Ruhu Muhammed'dir, hali Ali'dir. Zülfikar'ı vurdun yaram derindir. Canıma yeten hünkâr velimdir. Mazlumlar imdadı, mazlumlar imdadı Hızır merhaba.
Alemlere rahmet Hakk'ın sevgisi. Hazreti İmam Hüseyin Tanrı vergisi. Bakar görmez gerçekleri bazısı. Gören, gören hal ehline özden merhaba. Kul Erdal'ım, Kul Erdal'ım Muhammed'in yoluyuz. Ali'ül Rahim'in bizler gülüyüz. Hakk'ın badesinden gelen doluyuz. Zamanımın kırkları, zamanımın gelecek kırkları, pirleri merhaba. Zamanımın, zamanımın oluşacak kırkları birliği, pirleri merhaba. Sevgili canlar.